Herkese merhaba. Birazcık video çekmeye ara verdim. E, hastalığımdan dolayı sesim pek iyi değildi. Aslında bence hala iyi değil. Ama video çekmeyi çok özlediğim için bir yerden başlayayım dedim. Bugünün konusu e, kompulsiyon yapmadan istenmeyen düşüncelere, dürtülere, e, görüntülere nasıl cevap verebiliriz? O K B'yi etkili yönetmek nasıl olur? Bunlardan bahsedeceğim. E, dikkat burada çok önemli. Biz olabildiğince dikkatimizi bu düşüncelerden, dürtülerden, duygulardan, görüntülerden kaydıralım istiyoruz. Bunu yapabilmek için de düşüncelerden korkup kaçmamak, düşüncelere anlam yüklememek, düşüncelerin olup olmayacağına dair kanıt aramamak, başkasına sormamak, belki internette araştırmamak. Bunları yapmayalım deriz. Çünkü tüm bunlar düşüncelerden korkmayı, onlardan uzak kalmayı, onlara tahammül edememeyi pekiştiriyor. Düşünceler bu kadar güçlü hale gelirse de tekrar aklımıza geldiğinde bizi rahatsız etmeleri daha kolay. O yüzden nasıl daha doğru cevap verebiliriz bunlara bakalım. En iyi yanıt, yanıt vermemek. Bir şey yapmamak çoğu zaman zor olur ama nihai hedef aslında bir şey yapmama kıvamına gelmektir. Ama bu bir anda olmayabilir, çok normal. Rahatsız olduktan sonra, düşünceler gelip rahatsız hissettikten sonra bir şey yapmamak gerektiğini aklınızda tutabilirsiniz. Bir diğer yapabileceğiniz şey O K B'yi, döngüyü ve tuzakları iyi tanımak. O K B'yi eğer iyi tanımıyorsak düşünceler çok korkunç, çok anlamlı ve bir tehlikenin işareti gibi gelebilir. Ya da o hissedilen rahatsızlık katlanılamaz, giderek artacak gibi gelebilir. Ya da bu yapılan davranışlar iyi hissetmenin ve güvende olmanın tek yoluymuş gibi gelebilir. Oysa bunların böyle olmadığını öğrenmek, etkili cevap vermek için de önemli bir adımdır. Yapabileceğiniz bir diğer şey düşüncelerle savaşmamak. O K B asla bir düşünce sorunu değil. Düşüncelerinizin neyle ilgili olduğunun hiçbir önemi yok. Ne kadar absürt, kabul edilemez, topluma uymayan ya da size hoş gelmeyen herhangi bir konu olabilir. Ama bizim işimiz aklımıza gelen en az yetmiş bin tane düşünceden bazılarını fark ettiğimiz için kendimizi suçlamak ya da kötü hissetmek değil. Fark edebiliriz, aklımıza gelebilir ve ne yapacağımızı seçeriz. Bir diğeri, dikkat ile fark etme arasında büyük bir fark var. Bir şey olduğunu bilmek, işte yolda yürürken bir poşet gördük, fark ettik ve evet burada bir poşet var dedik, gittik. Bu fark etmek ve hiçbir etkileşime geçmedik o poşetle. Ama şu mesela, aha yolda bir poşet gördüm. Bunun burada ne işi var? Allah Allah, içinde ne var? Boş mu? İşte niye çöpe atmamışlar? Burada neden duruyor? İşte poşetin içinde ne olabilir acaba? Dışında şöyle şöyle bulaşmış şeyler var. İşte bir yiyecek poşeti mi? Bunları tahmin etmeye çalışma, inceleme. Heh, bu dikkati verme. Ve e, O K B'de Hiç yapmak istemediğim şeylerden bir tanesi o düşünceleri alıp, inceleyip, analiz edip, anlam yükleyip vakit geçirmek. Ve odaklandığımızda da bir şey bizim için herhangi bir düşünce, aklıma gelen iyi ya da kötü olmayan bir e, kavram diyemeyiz ve ondan daha fazla etkileniriz. O yüzden fark edebiliriz. Aklımıza istemediğimiz garip şeylerin geldiğini, duygularımızın değiştiğini ama dikkatimizi vermeyebiliriz. Bir diğer yapabileceğiniz şey düşüncelerle duygulardan ayrışmak. Özellikle O K B söz konusuysa kayıtsız kalamayacağınız, daha sizi ilgilendiren konulardan olabilir. Yani ne bileyim, sadakati önemsiyorsa bir kişi işte aldatıp aldatmayacağı ile ilgili düşünceler gelebilir. Ama düşünce ve gerçek farklı şeyler. Düşünceler sadece kavramlar, bazen ihtimaller, varsayımlar. Aynı şekilde duygular da hissediyoruz. Tamam, yani işte korktuysak korkmuşuzdur. Yani yalan söylemiyoruzdur ama korktuk eşittir tehlike mi? Çoğu zaman değil. Düşüncelerin ve duyguların gerçek gücünü e, iyi bilmemiz lazım. Onların bizi belli bir şey yöneltme gücü yok. Belirsizliği e, kabul etmenin çok kolay olmadığı, kişi için çok kolay olmadığı konulardan oluyor. O yüzden daha fazla fark ediliyor. Yoksa bir sürü düşünce geçiyor, çoğu e, umurumuzda olmuyor ama o konular dikkatimize takılıyor. Ama bu demek değil ki şüphe sahibi olmak ya da herhangi bir konuda belirsizliğin olması ya da bazı felaket senaryolarının olması onu doğru yapar. Ya da duygularımızın işte içimizi bunaltan şekilde olması, korku dolu olması ya da beş dakika sonra bir tehlikenin geleceğini düşündürmesi bunların olacağını göstermez. Yapabileceğiniz bir diğer şey, çok önem verdiğiniz bir konu bile olsa, sizin için değerli, ciddi bir konu bile olsa onun içerisinde belirsizlik olabilir. Ve belirsizlik eşittir risk değil. Belirsizlik her gün yaptığımız ve günü tamamladığımız e, hayatın bir parçası. Bazı şeyleri net bilsek iyi olabilir ama bilmeyebiliriz. Bununla da hayatımızı sürdürebiliriz. Bazı konular eğer belirsizse ve bu belirsizliği gidermek için bizim kontrolümüz yetmiyorsa bu öyle bırakılması gereken bir konudur. Yani biz insan olmanın dışında farklı bir netle ulaşmak zorunda değiliz güvende ve iyi bir hayat sürebilmek için. Özellikle O K B şüpheyle ilgili bir problem olduğu için birçok insan için bariz, hani tartışılması bile gerekmeyen konularda şüphe bombardımanına tutabiliyor. Özellikle başta her şüpheyi e, olabilir de olmayabilir de bunu bilmek şimdilik benim işim değil. E, bunun üzerine e, yorum yapmak istemiyorum diyerek e, o e, şüpheyi cevapsız bırakmanız e, daha iyi olur. Daha sonra da zaten e, kendi sezgileriniz, içgörünüz, mantığınız devreye girip e, hangi işte hangi belirsizliğin peşinden gidip hangisini oluruna bırakacağınızı daha kolay seçebilecek. Belirsizliği kabul edip ve bir tehlike olduğu anlamına gelmediğini oturtmak gerekir.
E, ama bence en iyi oturtma şekli tüm bunların hani, e, hayata geçip gerçekten işe yaradığını görmenin yolu denemek, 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 denemektir. Kendinize fırsat verin, deneyin, bir yapın, biraz yapamayın. Belki, e, arada eski alışkanlıklara dönersiniz. Hiç fark etmez. Önemli olan hep devam etmek. E, çünkü o eski alışkanlıklar kadar, eski yanlış öğrenmeler kadar yenilerini de yaparsanız, yapmaya gayret ederseniz, e, o zaman onlara ihtiyacınız kalmayacak bir, e, zemine oturur, güçlenir bu yeni öğrenmeler. O yüzden vazgeçmeden ister yavaş olsun, ister, e, hızlı olsun, ister bir ileri iki geri olsun, ister pıt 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 ileri olsun fark etmez. Herkesin kendi, e, durumuna göre yapmaya devam edin ki, e, faydasını görebilin. Benim kompulsiyonlar dışında O K B'ye nasıl cevap vereceğimize dair söyleyeceklerim şimdilik bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere.